Evet, basın açıklamamızın başlığı gidemeyen ve kalamayan Türkmenistanlılar için çözüm çağrısı. Tabii bugün aynı zamanda Mülteciler Günü, Dünya Mülteciler Günü, yirmi Haziran. E, bu gidememek ve kalamamak mülteciler için e, maalesef bütün dünyada ve bütün mülteciler için çok önemli bir problem haline almış durumda malumunuz. E, özellikle dünyada yükselen nefret ve ırkçılık söylemleriyle birlikte daha da e, artan bir e, problem yumağına dönmüş durumda maalesef. Biz bu çerçevede e, özetle Türkmenistanlılarla ilgili ama genelde aslında mültecilerle ilgili metnimizi okuyacağız. Devletlerin politikaları ya da aralarındaki çatışma ve savaşlar sebebiyle yeryüzünün dört bir yanında yaşanan insani dramlar ve mülteci krizleri zamanla daha da derinleşmektedir. Kimi devletlerin sistematik insan hakları ihlali üreten kötü yönetimleri kendi vatandaşlarını sınırlarının dışına iterken, kimi savaş ve krizler de tekrar dönülemez hale getirmektedir. Türkmenistanlıların yaşadığı kriz ise belki de son zamanlarda ve özellikle pandemi döneminde mülteci ve göçmenlerin yaşadığı en dramatik krizlerden birisidir. Türkmenbaşı olarak anılan Niyazov'un ölümünden sonra Şubat iki bin yedide devlet başkanı olan Berdimuhamedov iki bin on iki ve iki bin on yedide başkanlığa devam etmiş. on iki Mart iki bin yirmi iki tarihinde erken başkanlık seçimi yapılarak ordu oğlu Serdar Berdimuhamedov göreve başlamıştır. Genç bir devlet olan Türkmenistan, sahip olduğu zengin doğal gaz rezervlerine dayalı ekonomi ile son yıllarda istikrarlı ve yüksek bir büyüme trendi yakalamıştır. Buna karşın ülke, ülkedeki insan hakları ve özgürlüklere dair sorunlar, farklı düşünen siyasi ve sosyal kişi ve grupların yaşadığı problemler, baskılar, gelir dağılımındaki uçurum eşitsizliği, yoksulluk ve işsizlik Türkmenistan'daki Türkmenlerin ülkelerini terk etmelerine yol açmış. Türkiye'de bu şekilde çok yoğun bir Türkmenistanlı göçmen ve sığınmacının varlığını doğurmuştur. Türkmenistan yaklaşık otuz yıldır dünyadaki en baskıcı, en kapalı ülkelerden birisi olarak maalesef tarif edilmektedir. Başkan Niyazov'un yönetimi sırasında kök salan sistematik insan hakları ihlalleri sonrasındaki süreçlerde de devam etmiş. Türkmenistan çeşitli uluslararası gözlemcilere fiilen kapatılmış, insan hakları alanında çalışma yapan kurumların, kişilerin çalışmalarına engellemeler koymuş ve Birleşmiş Milletler tarafından kurulan resmi ve sivil gözlem heyetlerinin ziyaretlerini de engellemiştir bugüne kadar. Sesini yükseltmeye çalışan Türkmenistanlılar çeşitli ihlallere maruz kalmaktadır. Burada tacizden tutun fiziksel saldırılara, keyfi yargılamalara ve hapis cezalarına, yargısız infazlara varan bir dizi ihlalden bahsediyoruz.
Bunlar özellikle siyasi kişilik, kişiliklere karşı, siyasi muhaliflere karşı, dindar kişiliklere karşı olarak yoğun bir şekilde devam ettirilmektedir. Ayrıntılarını metinde zaten e, dağıtacağız, bulacaksınız. Türkmenistanlı siyasi muhalifler Türkmenistan içinde siyaset yapmalarına imkanı bulunmadığı için ve hayati risk taşıdıkları için Türkmenistan dışında seslerini yükseltmeye çalışmaktadırlar. Bu şekilde aktif olan siyasi muhalifler e, bulundukları ülkelerde haklarında baskı ve tehdit oluşturulduğu için dışarıda da aslında sorunlar yaşamaktadırlar maalesef. Özellikle Türkmenistan dışında ve Türkiye'de bulunan aktivistler kendilerine Türkmenistan'dan yönelen tehditlerin öldürme, kaçırma, zorla geri gönderme, şiddet ve iftira şeklinde çeşitli kategorilerde ifade edebileceğini belirtmektedirler. Pandemi dönemi ise bambaşka bir süreci maalesef doğurmuştur. Mart iki bin yirmi tarihinde Türkmenistan bütün sınır kapılarını kapatmıştır pandemiyi gerekçe göstererek ve o tarihten bugüne de kapalıdır. Bildiğimiz kadarıyla iki bin yirmi dört Aralık tarihine kadar da bu devam edecektir. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi dört Aralık tarihine kadar pandemi gerekçe gösterilerek sınırlar kapatılmış durumdadır. Bu da özellikle dışarıda yaşayan, sadece siyasi e, mülteciler açısından değil, bütün e, Türkmenistanlılar için e, ülkelerine gitmeyi zorlaştırmakta, imkansız kılmakta, e, ülkelerinin e, diplomatik temsilcilerinden gerekli pasaport uzatma ve benzeri süreçleri yürütmekte zorlanmalarına sebebiyet vermekte, bulundukları ülkedekiler, ülkelerdeki sağlık, evlilikten doğan çeşitli prosedürler gibi imkanlardan yararlanmalarını zorlaştırmaktadır. Aynı zamanda bulundukları ülkelerde de o ülke kanunları açısından problem taşımalarına bu çerçevede sebep olunmaktadır Türkmenistan'ın tavrı sebebiyle. Son on yılda Türkmenistan'da yaklaşık iki milyon kişinin ayrıldığını düşünüyoruz. iki milyon insandan bahsediyoruz. En çok gidilen ülkelerden birisi de, doğal olarak gelinen ülkelerden birisi de Türkiye olduğu için buradaki çağrının çok daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Ve e, buradaki kurumlarla birlikte bu çağrıyı yapmayı bu çerçevede gerekli ve e, zaruri bulduk. Türkiye ve Türkmenistan ilişkilerinde siyasi ve diplomatik bütün kanalların kullanılarak e, bu sorunun, bu sorunların çözümünün sağlanmasını ümit ediyoruz. Bu çerçevede zaten çabamız ve duruşumuz. Her iki toplumun siyasi, sosyal ve kültürel kaynağı olan adalet, hakka riayet ve özgürlük değerlerine dayalı çözümlerin pekala mümkün olduğunu düşünüyoruz. Yeter ki içine gömüldükleri fanuslardan çıkabilsin siyasiler. Türkmenistan'daki hak ihlallerinin son bulması için gerekli adımların atılmasını, bu çerçevede ifade, düşünce ve din özgürlüğünün tekrar ikame edilmesini, adalete erişimin garanti altına alınmasını, Türkiye'de bulunan Türkmenistanlıların en doğal hakları olan pasaport işlemlerini yapmaktan tutun, sağlıklı bir şekilde yaşamalarının garantisi olacak resmi bir şekilde burada bulunabilme imkanlarının sağlanmasına kadar yine evlilik süreçlerinin resmileştirilmesi ve parçalanmış ailelerin en azından neresi uygunsa, neresi güvenliyse orada birleştirilecek şekilde aile haklarının sağlanması konusunda talepkarız. Türkmenistan yönetiminden kaynaklanan evrak ve prosedür sorunları giderilinceye kadar en azından Türkiye hükümetine sesleniyoruz bu çerçevede. En azından Türkiye'deki Türkmenlerin işlemlerinin insani ve istisnai bir perspektifle ele alınıp bu konuda bir adım atılmasını Türkiye hükümetinden bekliyoruz. Öte yandan özellikle fikirlerini ve eleştirilerini ifade ettiği gerekçesiyle uydurma suçlamalarla, yargısız infazlarla, adil yargılama ihlalleri yapılarak farklı gerekçelerle listelenen e, Türkmenistanlıların iadesi konusundaki taleplerin geri çevrilmesini bekliyoruz. Bu zaten uluslararası hukuk ve Türkiye hukuku açısından da e, zaruridir. E, bürokratlar ve siyasiler açısından geri gönderme yasağı çünkü burada çok net şekilde uyulması gereken bir yasaktır. Türkmenistanlılar geri gönderildiğinde iade edildikleri ülkelerine işkence ve ölüm tehdidiyle karşı karşıyadırlar. Adil yargılama problemleri yaşayacakları aşikardır. Bununla ilgili çok sayıda zaten veri bulunmaktadır. Her insanın vatanında özgürce ve onurlu yaşama ve kendi toprağında defnedilme hakkı birbirimize karşı sorumluluğumuzdur. Türkmenistan'ın kendi siyasi iradesiyle insan haklarının iyileşmesi ve insani krizin son bulması için gereğini yapması çağrısında bulunuyoruz. Türkiye hükümetini de bu anlamda siyasi ve politik yollarla bunu zorlamaya davet ediyoruz. Dünya genelinde son yıllarda endişe verici bir şekilde yükselen ırkçı ve nefret içerici, baskıcı politikaların son bulmasını, adalet ve özgürlüğün hakim olmasını temenni ediyoruz. Bu çerçevede Dünya Mülteciler Günü'nü de almış oluyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet.